Merhaba arkadaşlar. Şu anda denememi bitirdim. Açıkçası oldu bir yarım saat ama işlerim vardı, onları hallettim açıkçası, öyle söyleyebilirim. 2014 KPSS açıkçası yorum getirmem gerekirse matematiği yine geçen seneki kadar hemen hemen ona yakın bir zorluğu vardı ama çok zor değildi. Seçici 3-4 tane sorusu çok zordu ve geometriden çember sorusu vardı bir tane. Gerçekten zor bir soru. Aslında basit ama hani görmeyen için çok zor. Öyle söyleyeyim ben size. Onun dışında nasıl söyleyeyim, matematikte gerçekten güzel böyle 5-6 tane soru vardı. Hani düşündürücü böyle pat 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 çözecek sorular değil de biraz daha uğraştırıcı sorular vardı. Dikkat isteyen sorular vardı. Türkçe için aynısını söyleyemeyeceğim. Geçen seneye göre daha kolaydı. Dil bilgisinin hepsini yaptım ama inat ediyorum kendimi, anlamıyorum. Yine 3 tane yanlışım vardı ama bu sefer 3'ü de paragraftı. Yani gerçekten benim matematikten belki hatam olsa falan kabul edeceğim ama ya şu paragraftan full çekmek istiyorum ya. Gerçekten full çekmek istiyorum. Çünkü ya dil bilgisini yapıp paragrafı yapamamak insanın moralini bozuyor yani. Paragraf, dil bilgisini hepsini yapıyorum ama paragrafta yanlış var. Hani okuduğumu mu anlamıyorum ya, anlıyorum ama o anda göremiyorum. Zaten ya bir sıkıntı yaşadığım soruların hepsini yanlış yapıyorum zaten. 3 tane yanlışım vardı orada da. Matematik yine full yaptım. Tarihte 2014'te gerçekten herkesin dediği gibi 2014 çok böyle bilgiye dayalı sormuşlar. Yani hiç yorum sorusu yoktu. Bakıyorum şimdi tekrar bakıyorum. Bir tane öncül soru yok. Bir tane bile öncül soru yok. Hepsi net bilgi. Tarihten de 3 boş 2 yanlışım var. O 2 yanlışından da zaten 3 boşum aslında birisini doğru yapabilirdim. İşaretlemedim sadece. Falih Rıfkı Atay'ın 1. Dünya Savaşı ve Suriye Kanal Cephesi'ni anlattığı konu edindiği eseri sormuş. Şıklarda Çankaya, Zeytindağı, Atatürk Hatıralar ve Medine Müdafası vardı ve Ateşten Gömlek vardı. Ateşten Gömleğin açıkçası Halide Edip olduğunu biliyordum. Çankaya'nın Atatürk'le alakalı bir durum olduğunu biliyordum. Atatürk'le alakalı bir tamamen. Atatürk'ten hatıralar da sadece Atatürk. Çünkü Suriye ve Kanal Cephesi'ni anlattığı bir durum diyor. Kanal Cephesi'nde Atatürk zaten yok. Medine müdafası zaten Fahrettin Paşa'yı anlatıyor. Hicaz Yemen kısmıyla alakalı. Sadece Zeytindağı kalıyordu ama işaretlemedim. Belki Çankaya'dır diye düşündüm. Boş bıraktım. Diğer bir soru ise hangisi 1923-38 yılları arasında tren yolları yapılmamıştır diye bir soru vardı. Cevap Eskişehir Ankara'ydı. Gerçekten hani zor bir soru. Ya zaten kafamda ya Zonguldak Ankara ya Eskişehir Ankara vardı. Çünkü o zamanlarda Osmanlı zamanında biliyorsunuz Fransa ve İtalya maden kısmı neredeyse orada demiryolu yaptığı için acaba dedim Zonguldak Ankara mı? Çünkü bu Atatürk zamanında meclis hükümeti bastı, İtilaf Devletleri hükümeti bastığı zaman biliyorsunuz bu tren yolunu kesiyorlardı. Ankara'dan bir köşeye doğru. Ya aslında oradan Eskişehir Ankara yapmam gerektiğini çıkartmam gerekirdi ama Zonguldak bir an hani maden gitti kafama ondan dolayı. Ama Ya şöyle bir durum var. Zor soru var mı? Var. Ama bilgi, diğerisi bilgi olduğu için çat diye yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü neden? Yorum sorusu aslında daha zor. Bildiğiniz halde yanlış yapabilme ihtimaliniz var. Ama 2014'te zor sorular var 4-5 tane. Diğeri bilgi. Onun dışında coğrafya da kolaydı. Coğrafya da kolaydı. Geçen seneye göre daha kolaydı, öyle söyleyebilirim. Net bilgi sormuşlar. Yorum hiç yoktu 2014'te. Bilin yapacağı bir sınavdı bu. Dediğim gibi benim biraz bu kısımda genel kültürde yanlışım çok çıktı. Çünkü vatandaşlık kısmında mesela 3 boş bir yanlışım vardı. 3 boş yine. 3 doğrum yine genel kültür ve güncel bilgi doğru. 3 boş orada. Ama bu sefer vatandaşlıktan bir yanlış yapmıştım. Daha doğrusu yapabileceğim bir soruydu ama açıkçası bu soruyu da okuyayım size. Türk idare hukukunda merkezi idareye ait bazı yetkilerin taşradaki idareci tarafından merkez adına kullanabilmesine ad verilir. Şimdi merkezdeki vali mesela taşrada yetki genişliğine sahip ama ya dedim acaba hani taşrada kaymakamlık falan da var. Yetki genişliği onlarda yok. Ya biraz geniş düşündüm, basit düşündüm. Sadece vali olarak düşünseydim yetki genişliğini işaretleyip geçseydim doğru yapmış olacaktım ama ben idare vesayet dedim. Hani oradakilerin idare şey falan ne alaka onu da bilmiyorum ama böyle bir yanlışım vardı. Yıllar geçtikçe biraz daha bize öncül teşkil edecek sorularda biraz kalıpları. Ama 2014'ün bir öncül teşkil edeceğini düşünmüyorum. Çünkü ÖSYM'nin standartının dışına çıktığı ve herkesin çok isyan ettiği, ondan sonra bir daha bu tarza dönmediği bir sınav bu. Yani duyduğum yorum, hani bana gelen bilgiler, milletten duyduğum şeyler yani. Çünkü bu kadar bilgi soru hiçbir sınavda çıkmadı. Eski sınavlarda bile öncül var. Hiçbir öncüllü soru yok. Bakıyorum tekrar. Bir tane coğrafyada böyle bir şey var. Hani hangisi yanlış söylemiştir yukarıdakilerden var. Öğrencilerden falan. Onun dışında bir tane coğrafyada bir iki tane var. Geri hiç öncül yok. Hani coğrafyada var ama tarihte hiç öncül yok. Hiç öncül koymamışlar. Öyle bir saçmalığı vardı. Sınav fena değildi ama genel kültür kısmında sınıfta kalmıştı. Bana göre ÖSYM tarzı değildi. O seneki hocalar, öyle söyleyebilirim. 105.25 netim vardı. Bunun 56.25'i genel yetenek, diğer kısmı da genel kültürdü. Sizin için biraz da matematikten böyle beğendiğim güzel soruları seçip koyacağım. Umarım beğenmişsinizdir videomda. Herkese iyi çalışmalar. Çok az zamanımız kaldı. Hızlı ve tertipli bir şekilde devam edelim.